Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte yeni aldığımız PlayStation oynuyoruz arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte
Şimdi Beyza oynuyor.
Pembişlerden kaçacağız. Tamam, şu anda kum havuzuna gidiyorum.
Şu arkadaşlar bir pembişler var. Arkadaşlar en sevdiğim oyun Astron Plaj.
Plajdayız. Plajdayız.
Plajdayız şu an. Ama nereden geri gideceğimizi bilmiyoruz. Beyza koş bak puan al. Sonra ben alacağım, tamam mı? Şarjı bitmesin. Koş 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 koş.
Arkadaşlar pembişler sudan korktukları için
Arkadaşlar PlayStation 5. <laughs> Arkadaşlar bunlar da senin. Pembişlerin oraya gitsene.
pembişler size bastırmaya geliyorum.
Bir dakika bana bir tut, bana bir tut, bana bir tut.
Dur, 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 dur. Hemen gitmem gerekiyor abi.
Tamam. Biraz oynasan. Arkadaşlar şöyle. <laughs> Yeni kutusundan açtık.
Abi şuradan çıkalım mı arkadaşlara?
İki konsolda arkadaşlar.
Abi şuradan çıkalım, yerinden oynayalım.
Bu da ikinci.
Hem arkadaşlara şey gösterelim şu kaydırağı.
Evet. O zaman ne yapacağız söyleyeyim mi? Arkadaşlar çıktık.
Çıkmak zorundaydık. Size bir şey gösterecektik.
Evet.
O yüzden
Nereden şey yapacağım? Heh.
yeniden başla.
Oyunu kapat diyelim. Arkadaşlar oyunu kapattım. Beyza sen bir bana tut. Play on. Evet. Oyunu oyna diyeceğiz.
Ben oynayacağım.
Beyza'yı. Şimdi ben oynayacağım. Arkadaşlara göstereceğim, tamam mı?
Ama şu deniz kenarına geldiğinde bana verecek.
Tamam öyle yapacağım. Arkadaşlar şimdi Astronot Playroom diye bir oyun diyor. Yeni aldığımız için bir düğmeye bastım. <laughs> Arkadaşlar. Beyza bana tutacağım, tamam mı? Arkadaşlar diyor ki şöyle fırlat diyor.
Bak ben nereden yapacağımızı biliyorum abi. Ver yapayım mı?
Biz Cubun meydanına geldik ama neyi?
Yapayım mı? Şey şunu. Oradan değil abi, ben biliyorum.
Bir dakika bir şey yapacağım.
Şunu çekeceğim.
Sen bana güvenmiyorsun. Küstüm.
Güveniyorum. Güveniyorum Beyza. Ayrıca bana tutar mı? Ve televizyona sonra.
Zaten onunla birlikte sen gözüküyorsun ki.
Lan.
Bak yapabilirim.
Oo.
Şurada altın var.
Evet onu.
Sana.
Arkadaşlar burayı boş vereceğim. Arkadaşlar nasıl kaldım? Beyza bir şey diyeceğim. O nereden gidiyorduk?
Yapayım mı?
Yap bir ben sana.
Bir dakika.
Sonra bana bir ver olur mu?
Tamam. Şuraya geleyim. Bak. Bak burada yapılıyor.
Ha evet. Tamam ver şimdi bana.
Dur kayıyor. Arkadaşlar göster abi. Bakın şimdi kaydıraktan kayıyorum, tamam mı? Anam nereye? Ben oyalanıyorum hadi. Bakın kayıyoruz. Altınları topluyoruz.
Altınları top. Arkadaşlar benim en sevdiğim şey PlayStation yani.
Şimdi fırladım. Şimdi yüzüyorum. Bakın pembişlerin yanına gideceğim ama şu altından. Bismillah.
Beyza bir versen hemen ver.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Geldi. Geldi.
Ne? Sen benim sıvamdan tutana kadar.
Beyza onlar zaten yüzemiyor. Sen hemen yüz.
Sen benim sıvamdan tutana kadar benim gelmiş.
Beyza hadi ya ver biraz ben oynayayım.
Bir dakika, şu kaydıran ucuna geleyim mi?
Evet arkadaşlar sizce bitirelim bir dakika. Yani bu da ikinci konsolu. Ben galiba oynayamıyorum burada. Bilmiyorum yani boşaldık herhalde o kadar para. Beyza bana şöyle bakıyor.
Şarjı bittiğinde ne oynayacağız? Bekleyeceğiz mi böyle sıkılıp?
Yok bunun şarjı var. Mesela şöyle.
Ne oldu buna?
Ben açtım ya.
Neden? Neden gidiyor?
Ben yaparım.
Günaydın.
Ne diyeceğim ki buna? Bir tut. Evet arkadaşlar, burada bitirelim artık.
Görüşürüz.
Öğrendiler.